Kuşadası yöresinde Pluteus türlerinden yaygın olan Deer Mushroom diye bilinen, geyik mantarı diye Türkçeleştirilen Pluteus cervinus türü, Pluteus'un tip türüdür. Ülkemizde genelde yaygın ama bu bölgede yeni olarak belirlendi. Yeni bir lokalite kaydı olarak belirtebiliriz. Orman içinden aşağı iniyordum abi. Alttaki bayağı parlak duruyor. Evet, Ganoderma grubundan bir mantar türü yine meşe ağacı üzerinde yetişmiş bir tür. Ölümsüzlük mantarı diye geçen bir grup. Kültürü yapılabiliyor. Pek çok tıbbi etkiye sahip. Dünyadaki en fazla tıbbi etkisi kanıtlanan türdür. Kanser, Alzheimer, demez, MS ve benzeri pek çok hastalıkta şifa bulunan bir mantar türü. Kurutularak ekstraktları veya da parçalanmış hallerine kapsül, sıvı halde tüketilebilmekte. Ülkemizde de yetişiyor. Bu şekilde kültürü de alınabilen bir tür.
Yani ölümsüzlük ismi oradan geliyor.
Evet, özellikle Uzak Doğu bölgesinde bunu tüketen kişilerin çok uzun süre yaşadıkları için bu mantar türüne Türkçeleştirilmiş olarak ölümsüzlük mantarı ismi verilmiştir.
Hmm. Aman bizimkiler duymasın.
Evet.
<laughs> Yoksa bir tane bu mantardan kalmaz.
Evet. Bu bölgede aslında yaygın. Pek çok farklı türü yetişiyor ülkemizde ama Denizli ve Kastamonu'da kültür çalışmaları yapıldı başarılı bir şekilde.
Ha, kültürü var yani.
Kültür çalışmaları yapılıyor ama doğada da bu şekilde yaygın bir şekilde yetişen bir tür.
Ha, o iyi. Doğadan direkt yenebiliyor mu böyle?
Doğadan belirli olan türler. Yani eğer kültür alınmış spesifik bilinen tür toplanabilirse bunlar tabii ki tüketilebilir.
Hmm. Hmm.
Bilinen türün olması gerekiyor. Çünkü Ganoderma'nın da içerisinde tıbbi etkilerinin değiştiği pek çok mantar grubu var.
Kuşadası açısından,
Kuşadası açısından önemli. Şundan önemli. Normalde hani bu habitatlarda yetişmemesi gerekiyor ama ilginç bir şekilde buradaki farklı biyocoğrafik bölgelerin kesişmesinden dolayı ilginç bir şekilde buralarda da yetişiyor. Bu hem ekolojik ve çeşitlilik açısından önemli. Burada kültürünün de yapılabileceği açısından da bir ipucu bu.
yani bu Kuşadası özellikle Dilek Yarımadası'ndan başlayıp Söke'ye kadar olan Samsun Dağları'nın ne kadar bitki açısından önemli olduğunu gösteriyor.
Aynen öyle. Aynen, aynen, aynen.
Üç farklı bitki coğrafyasını bünyesinde barındırdığı için başka bölgelerde olan gerek mantar gerek bitki türleri burada yaşama şansını elde ediyor.
Evet. Evet. Kesinlikle. Aynen. Zaten buradaki bu mantarların yaşamasına elverişli ortam sağlayan bu bir farklı bitki coğrafyalar. İşte Akdeniz ve İran-Turan dediğimiz bu bölgelere has iklim kuşaklarındaki bitkiler de burada yetiştiği için buna konukçu olan mantar türleri de buralarda yetişme potansiyeline sahip ki zaten burada da yetiştiği tespit ediliyor.
Yani şöyle diyebiliriz, bu Samsun Dağları mutlaka korunmalı.
Evet.
Yani kurumlarıyla, sivil toplum örgütleriyle, kamu kurumlarıyla, belediyeleriyle, yani tüm bireylerin ve muhtarlıkların oy birliğiyle buranın <laughs> mutlaka milli park olması lazım.
Kesinlikle. Aynen öyle. Kesinlikle bu bölgenin mutlaka korunması gerekiyor. Çünkü biyoçeşitlilik, bitki çeşitliliği, canlı çeşitliliği, geleceklere, gelecek nesillere aktarılacak en önemli kaynak. Bunlar da bu bölge için önemli bir varlık. Şöyle düşünün ki burada bunlar yok olduğunu düşünün. Gelecek nesiller bunları tanıyamayacak veya ülkemizde bunlar yok olabilme tehlikesi altına girebilecek.
Bir de en güzel yanı Kuşadası Türkiye'nin en önde gelen turizm kentlerinden birisi.
Evet, tanıtım için de oldukça önemli.
Botanik turizm açısından.
Evet, yani evet turizm olarak tanınıyor. Bu bölgedeki bitki ve hayvan çeşitliliği de tanıtılırsa zaten yurt dışındaki pek çok insanın da hem sahil, deniz ve güzelliklerini yemeğinin haricinde bu şekilde bitki ve hayvan çeşitliliği hem de insanımızın <laughs> güzelliğiyle birleşip daha fazla tanınırlık artabilir.